Herkese mutlu günler sevgili izleyenler. Bu yıl da yine Benim Fakültem programıyla karşınızda olacağız. Ben sizlere aktaracağım ama asıl aktaracak olan kişiler karşımda olmuş olacak. Süleyman Demirel Üniversitesi'nin farklı fakültelerinden, farklı bölümlerinden öğrenci arkadaşlarımızı ekranlarınıza getireceğiz. Fakültelerinde neler oluyor, dersleri nasıl, hocalarıyla ilişkileri nasıl? Aslında Süleyman Demirel Üniversitesi'ni tercih edecek olan öğrenci arkadaşlarımız için güzel bir rehber olacak programlardan bir tanesine yine başlıyoruz. Uzun soluklu bir program olacak. Çok fazla bölüm olacak sizlerle buluşan ve bunların ilki Diş Hekimliği Fakültesi. Diş Hekimliği Fakültesini birlikte tanıyacağız. Kimden? Tabii ki de Diş Hekimliği Fakültesini dolu dolu yaşamış olan bir arkadaşımız bizlerle birlikte olacak. Emre Oğultekin bizlerle. Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk Mert. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen?
Ben de iyiyim.
Emre, şimdi önce seni tanıyalım, daha sonra hemen fakültene geçiş yapacağız ama seni bir tanısın izleyicilerimiz.
Tamam. İsmim Emre. Süleyman Demirel Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi son sınıf öğrencisiyim. Aslen Adanalıyım ama ailemle birlikte burada yaşıyorum.
Hı hı. Buraya, yani burada mı yaşıyordun da Süleyman Demirel Üniversitesi yoksa tercih sonrası mı buraya geldin?
Hayır Mert, şöyle, benim babam polis memuru. Benim de küçüklükten beri hayalim diş hekimliğiydi. Ama spesifik olarak ben Süleyman Demirel Üniversitesi'nin Diş Hekimliği Fakültesini tercih ettim. Çünkü buranın akademik kadrosu, klinik ortamı, diğer öğrenci arkadaşlarımdan, üst dönemlerimden duyduğum kadarıyla herkes burayı övüyordu.
Hı hı.
Birazcık araştırma yaptım internet üzerinden. Gerçekten de dedikleri kadar varmış. Daha sonrasında ben de tercih listemde ilk sıraya burayı yazdım.
Peki şeye geleceğim, hayalim dedin ya, ne düşünüyordun o zamanlar?
Ya şimdi şöyle, bizim lisede meslek tanıtım günlerimiz oluyordu. Bugünlerde biliyorsunuz işte çeşitli meslek dallarından insanlar geliyor. Diş hekiminin geldiği günde ben birazcık zaten ilgim olduğu için en ön sıraya oturup dinlemeye başlamıştım. Diş hekiminin duruşu, işte hayat tarzı vesaire benimle çok uygundu. Çok paralellik gösteriyordu. Öyle olunca ben de hani dedim ki birazcık daha bu mesleği araştırayım ekesiyle tokasıyla. Daha sonrasında ilgimi çekti. Ben de hani yazdım.
İlk tercihindi.
İlk tercihim.
Peki hani o araştırma sürecine biraz bakalım. Tabii sanırım ailen de tam destekti bu konuda sana.
Evet, evet.
Araştırma sürecinde nelere dikkat ettin? Mesela ne senin için önemliydi ve Süleyman Demirel Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi bunun hangilerini karşıladı?
Şimdi şöyle, benim için ilk önemli olan bir üniversite hayatımı yaşayabilmem tabii ki de.
Hı hı.
Üniversite ortamına baktım. İşte diğer şehirlerdeki üniversitelerin hep böyle fazla nüfuslu olmasından kaynaklı olarak hem kira hem vesaire diğer durumlardan dolayı zaten sıkıntıydı. Şu anda zaten hani Gitme oraya birazcık sıkıntı olacaktı benim için. Ben de ailemin yanında kalmayı tercih ettim.
Hı hı.
Daha sonrasında akademik kadroya baktım. Birçok üniversitede artık yeni her yere diş hekimliği fakültesi açılıyor.
Hı hı.
Öyle olunca akademik kadro benim ikinci sıradaki tercihim oldu. Çünkü çok fazla profesör ve asistan sayısı var. Bu yüzden istediğimiz desteğe her daim elimizin altında olduğu için ulaşabiliyoruz.
Çünkü özellikle diş hekimliği fakültesi aslında uygulamayla ön plana çıkabilecek fakültelerimizden bir tanesi.
Aynen öyle. Hı hı.
Yine uygulama ağırlıklı olan bölümlerimiz de var aynı şekilde. Ama dediğim gibi diş hekimliği belli bir süreden sonra sanırım hastanede oluyorsunuz. Uygulamalarınız, pratikleriniz çok fazla olması gerekiyor. Ki bir pandemi dönemi geçirdik açıkçası. O döneme de denk gelen öğrencilerden bir tanesisin.
Evet.
Uygulama konusunda Süleyman Demirel Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi nasıl? Yani bir öğrenci, ne bileyim, mesela ben şimdi diş hekimliği fakültesi okumuyorum ama herhalde okusam en çok isteyeceğim şey hemen hasta bakabilmek ya da işte maket üzerinde bir şeyler yapabilmek, o uygulamayı sonuna kadar alabilmek aslında. Siz burada diş hekimliği fakültesinde bunu mesela nasıl yaşıyorsunuz?
Şimdi şöyle, diş hekimliği fakültelerinde genelde ilk sınıfta genel olarak diş ve diş anatomisi inceleniyor. Bu yüzden birçok insanın da bildiği gibi sabundan diş yapma evresi var. Daha sonrasında alçıdan diş yapıyoruz.
Hı hı.
İkinci sınıfa geçtiğiniz zaman artık sabun ve alçının yerini birazcık daha plastik dişler, akril dişler alacak. Daha sonrasında üçüncü sınıfta artık çekilmiş dişler üzerinde iş yapmaya başlıyorsunuz. Bu süreçte zaten sizi yavaş yavaş kliniğe hazırlıyor fakülte. İlerleyen süreçlerde 4. sınıfta öğleden sonraları hasta almaya başlıyorsunuz ve asistanlarınızın yanında hasta bakıyorsunuz. Ayrıca şunu atladım. 3. sınıfta ikinci döneminde genelde gözleme çıkıyorsunuz. Pandemi süreciyle gözlemlerde birazcık hani sıkıntı yaşandı ama ben kendim gözlem yapmıştım 3.
Hı hı.
sınıftayken. Gözleminde hasta bakma açısından çok etkisinin olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
5. sınıfta da artık hastayla tamamen iç içesiniz. Bir nevi hastane ortamındasınız diyebilirim.
Hı hı. Ben çünkü böyle tanıdığım, buradaki tanıdığım diş hekimliğindeki arkadaşlar böyle sürekli kutularla, sürekli materyallerle aslında hastane içinde olmasanız da, yani hastayla birebir olunmadığı sınıflarda bile aslında sürekli bir uygulama halindesiniz galiba, değil mi?
Aynen.
Böyle çünkü maket dişleri falan böyle şey yapıyorsunuz, ne derler, dolgu için içini falan boşaltıyorlar öyle bir.
Evet, çok haklısın. Hı hı. Evet.
Ya eğlenceli mi?
Ya ben ilk geldiğim zaman ilk alacağım şeyin alet çantası olmasını beklemiyordum açıkçası diş hekimliği fakültesine geldiğimde.
Hı hı.
Ama buraya ilk geldiğimde harbiden ilk aldığım şey bir alet çantası oldu. Çünkü çok fazla malzeme var ve onları hani bir şekilde taşıman gerekiyor. İlk başta ailemle bu konuyu konuştuğumda bana çok şaşırmışlardı. Hani alet çantası, diş hekimliği ne alaka diye.
Hı hı.
Daha sonrasında onlar da durumu anladı. Hatta birinci sınıfta kullandığım sabunlar annem şu an çamaşır falan yıkarken kullanıyor diyebilirim. <laughs>
<laughs> Peki, bakıldığında artık sona doğru yaklaşıyorsun. 1. sınıftan 5. sınıfa geldiğin aşamalarda Öğretmenlerinle, yani özellikle o akademik kadroyla öğrencilerin iletişim durumu nasıl, ilişki durumu nasıl? Çünkü çok fazla duyabiliyoruz farklı üniversitelerde hocalara ulaşmak zor vesaire. Ben de bir Süleyman Demirel Üniversitesi mezunu olarak ben kendi branşımda hocalarımla iletişimde hiçbir sıkıntı yaşamadım. Her istediğimde hem mail üzerinden hem giderek odalarına görüşmeler yapabiliyordum ama şimdi diş hekimliği fakültesi bildiğim kadarıyla da çok fazla dediğin gibi akademisyen barındıran fakültelerden bir tanesi.
Hı hı. Evet.
Bu iletişim durumu nasıl oluyor?
Şimdi şöyle, zaten öğrenci sayısı olarak çok fazlayız. Ama diğer fakültelerden artımız olarak hocalarımızla sürekli asistanlar sayesinde ya da birebir şekilde konuşup hani bilgi edinebiliyoruz. Zaten eğer siz uzun süre hocanızın yanına gitmeyecek olursanız bizzat hocalarınız gelip size ne durumdasın, ne yapıyorsun sen, durumlar neler, ne kadar kendini geliştirdin deyip soruyorlar. Yani bu yüzden benim için dediğim gibi büyük bir artıydı bu.
Hı hı.
Bu yüzden hani burayı tercih ettim diyebilirim.
Aslında hastane olarak da popüler ve bölgenin en iyi hastanelerinden bir tanesi burası.
Aynen.
Hocalarla da direkt şeye şaşırdım yani sen gitmesen bile hoca gelip ne durumdasın diyebiliyor.
Evet, evet. Hatta ben de bir ay kadardır bir hocamla görüşmem gerekiyordu. Gitmedim yanına. Bu yüzden bana büyük kızacak.
Hı hı. Hı hı.
Ama hani yoğunluktan dolayı yapacak bir şey yok. <chuckles>
<chuckles> Peki, başka fakülte, yani başka diş hekimliği fakültesinden, başka üniversiteden arkadaşların elbette vardır.
Evet.
O arkadaşlarınla konuştuğunda mesela şey oluyor mu? Onlar sana ya sizde böyle mi gerçekten, bizde şöyle, biraz daha Süleyman Demirel Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nin diğer diş hekimliği fakültelerine göre artıları ne sence?
Ya şimdi bence en büyük artısı dediğim gibi hocalarla iletişim.
Hı hı.
Daha sonra genelde klinikte kullandığımız aletler birçok fakültelerde eski olmasına rağmen Süleyman Demirel Üniversitesi'nde biz gayet gıcır gıcır jelatin üzerinde malzemeler kullanıyoruz.
Hı hı.
Daha sonra zaten hastane ortamında yoğun hasta popülasyonu olduğu için ben kendimi bir öğrenci için fakülteden ziyade bir hastanedeymişim gibi hissediyorum gayet yoğunluktan dolayı.
Hı hı, hı hı.
Böyle.
Aslında yoğun tecrübeli ve gerçekten sektöre hazır bir şekilde mezun oluyorsunuz.
Aynen öyle.
Biraz fakülte imkanlarından bahsedelim. Mesela fakültende vakit geçirdiğinde böyle, ben biliyorum, bilmeyenler için söyleyelim. Bol yeşillikli bir kampüsümüz var.
Evet.
Sizin fakülteniz de gayet geniş, büyük ve bahçesi çok güzel olan bir fakülte. Nasıl geçiyor? Mesela bir günün fakülte içerisinde nasıl ilerliyor? Özellikle hastane öncesini bir anlat, bir de hastane sonrası, yani hastaneye geçiş sınıflarında ne yapıyorsun?
Hı hı. Şimdi hastane öncesinde zaten sabah erken saatlerde geliyoruz. Kantinimiz açık oluyor. Kantinden çayımızı alıyoruz. İşte arkadaşlarımızla buluşuyoruz. O günkü işlerimizi planlıyoruz. Nasıl yapacağımızı, hangi hastanın kime denk geleceğini. Öğle arasında yorgunluktan dolayı bir yemekhanemize çıkıyoruz. Yemeğimizi yiyoruz. Zaten uygun fiyatlı olduğu için dışarıda yemek yemek bize mantıklı gelmiyor.
Hı hı.
Daha sonrasında tekrar hasta almaya başlıyoruz.
Hastalardan sonra artık günün sonunda yine arkadaşlarımızla birlikte toplanıyoruz. Havanın durumuna göre çimenlere oturuyoruz. Gitar çalan arkadaşlarımız gitar çalıyor. Çalmayan arkadaşlarımız olduğu zaman goy goy yapıyoruz genelde. Yine çok canımız sıkılacak olursa buraya Güzel Sanatlar Fakültesi'nin kantinine geliyoruz.
Hı hı.
Bazen konserler vesaire oluyor, etkinlikler oluyor üniversitenin.
Hı hı.
O etkinliklerine katılıyoruz. Hani dolu dolu geçiyor diyebilirim size.
Hı hı, hı hı. Peki aslında bakıldığında her anlamda hem sosyal hem de akademik anlamda istediğin, mesela şunu söyleyebiliyor musun? Evet ya, yani bir gün bir tercihim daha olsaydı yine Süleyman Demirel Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi yazarım diyor musun?
Kesinlikle yazarım Mert. Hatta uzmanlık sınavları var biliyorsundur.
Hı hı.
Uzmanlık sınavlarına eğer hazırlanacak olursam da yine Süleyman Demirel Üniversitesi'ni yazmayı düşünüyorum.
Hı hı, hı hı.
Yani dediğim gibi yine buranın daha öncesinden birazcık deneyimim olduğu için buraya geldiğimde tekrardan nasıl bir ortamla karşılaşacağımı biliyorum. Üzerine arkadaşlarımın birçoğu burada. Artık buraya alışmış durumdayım. 5 yıl geçti.
Hı hı.
Bu yüzden yine dediğim gibi Süleyman Demirel Üniversitesi'ni tercih ederim.
Peki, şimdi programımızın sonunda herkese soracağımız bir soru var. Bakalım sen başlangıcı yapacaksın ve neler neler duyacağız bu serinin içerisinde.
Evet.
Benim fakültem diye başlayan bir cümle kuracak olsan devamını nasıl getirirsin?
Benim fakültem herhalde Türkiye'nin en güzel fakültesi olurdu.
Peki, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Artık son noktaya geldin. Bundan sonra da hem akademik hayatında hem iş hayatında başarılar diliyoruz sana.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Çok iyi bir diş hekimi olacağından ben eminim.
Umarım. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Pekala, bugün diş hekimliğiyle başladık. Diş Hekimliği Fakültesi için Emre bizlerle birlikte oldu ve merak ettiğiniz sorulara 3 aşağı 5 yukarı bence gayet tatmin edici şekilde cevap verdiğini düşünüyorum. Bir sonraki bölümde farklı bir fakülteyi tanıtacağız sizlerle birlikte. Sizler de en azından Süleyman Demirel Üniversitesi'nin fakültelerini, bölümlerini, programlarını detaylı bir şekilde bizden izleyebileceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.